Hazreti Güler. Şimdi biz bunu ladas yaparız, yaz başına hazırlık.
Yani
Bahara. 10 gün sonra ekirik, ondan sonra da gübre sepirik, malın gübresini. Malın akbunlu yani.
Daha verimli olsun diye mi?
Daha verimli. Bak indi bizim indi bu tarlalar Söğütü'den biz tapuyla almışık. Tomarlının yeri değil. Bizim indi tarlalar onlara baxanda çok verimli olur. Ha, bu sene her çeşit ekini olmadı. Bizimki çok güzel oldu. Ama maalesef çalışkanlık yok. İnsanlar tembel. Sana kurban. Seda bak benim yaşım 72. Hələ yenə devam edirəm. Yani çalışmadan xoşlanıram. Sevirəm çalışma. Sonra sana kurban bak her tarlaya ben 10 dakar buraların dönümü 10 dakar en azı 15 ramok şey dökürəm. Akbun. Ondan sonra da dakara 20 kilo gübre sepirəm.
Halen daha var mı tarlada? Ekim yaptığınızda çıkıyor mu?
Şey var da bak bak. Ha bunlar malın akbunu bak ha. Bak, erimemiş bak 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 bak. Ha, sağ ol. Malın akbuna geçen seneden döymüşüz. Bunun 7 yıl müddəti var. 7 yıl 7 yıl sene kül olur.
tarlayı daha verimli hale getiriyor.
Tabi tabi. Sonra tarlayı nemlendirir. Tarlaya kuvvet verir. Mesela şimdi bizim tarlalarla bu köyün tarlaları bir değil. Ben çok emek edirəm. Yanlış yok.
Emeğinizin karşılığını da alıyorsunuz.
Alıyor bak bir herkesin ekini iyi olmadı. Benimki maşallah yine iyi oldu. Burhanlığa göre.